Dünyaca ünlü olan soğuk tatlı ürünlerde Kahramanmaraş dondurmasının e, birincisi olaraktan gurur duyuyoruz. E, dondurmanın sektöründe lider olmaktan da gurur duyuyoruz. Tüm dünyaya da Kahramanmaraş dondurmasının tanıtmaktan da gurur duyuyoruz. E, dondurma e, fark etmez, yaz kış yenir Kahramanmaraş dondurması. E, tüm e, milletimizi, halkımızı bu güzel lezzetlere bekliyoruz.
Vallahi şimdi özellikle Kahramanmaraş dondurmasını gelip yerinde yemek daha e, emsaldır. O lezzeti, o da tadı alabilmek için. Kış ve yaz artık fark etmiyor. Eskiden yazları yapılıyordu bu. E, Ahır Dağı'ndan gelen karlarla yapılıp ikram ediliyordu ama şimdi tamamen yazı kışı kalmadı, tamamen tüketiliyor. E, keçi sütüyle yapılan, işte doğal saleple yapılan. Valla Maraş dondurmasının üzerine dondurma tanımıyoruz. Tabii tatlılarımız da çok güzel. Biz sürekli, ben bir özel sektörde çalışıyorum otuz yıldır. Müş- müş- müşterilerimize, misafirlerimize ikramda bulunuyoruz. E, alanlar çok memnun. Herkese tavsiye ederiz. Gelip yerinde yemelerinde önemli, özellikle belirtiyoruz. Ve kırmızı biberimiz çok meşhur. Kahramanmaraş, tarhanamız. E, buna benzer yöresel şeylerimiz güzel. Herkesi bekliyoruz. Bu lezzeti, bu tadı tatmalarını önemli rica ediyoruz. Tatmayanlar çok şeyi kaybetmiş olur.
Memleketimizle gurur duyuyoruz tabii ki böyle bir şeyin birinci sırada yer aldığı için. Ee, tadına bakmayanlar mutlaka gelip tadına bakmalı. Teşekkür ederim.
Ve özellikle külahta yemesi daha lezzetli bu.
Evet.